Tatlım. Emin misin?
Affet beni Mustafa'm. Ne olur affet. Ben böyle olsun istemedim. Bilemedim. Ben istedim ki sen bana geri dön. Yuvana, evine geri dön istedim. Ben ne yaptıysam bizim için yaptım. Ama iyileşeceksin. Sana söz veriyorum, iyileşeceksin. Sen beni nasıl kurtardıysan ben de seni kurtaracağım. Dayan Mustafa. Dayan bir tanem. Dayan Mustafa'm, ne olur dayan.
Yetti hadi. Başını şişirdin adamın. Az kendi haline bırak.
Efendim anne.
Neredesin kızım? Bak ben Meleği zapt edemiyorum artık. Çok huysuzlandı. Annem de mi öldü deyip duruyor çocuk.
Tamam çıkıyorum. Annen yoldaymış, geliyorum işte. Ben şimdi gidiyorum. Ama geleceğim. Al şu telefonu. Seni aradığımda mutlaka aç. Bak, eğer Mustafa'ya bir şey olursa yerin yedi kat dibine girsen bulur yakarım seni Ümran.
Ben sana canımı emanet ediyorum. Ona gözün gibi bakacaksın. Anladın mı beni?
Ben anladım da sen anlamıyorsun ya. Şuncağızın gönlü başkasında diyorum.
Neredesin Mustafa? Olmaz. Sen benden vazgeçmezsin ki. Benden. Bebeğimizden. Hadi ne olur çık ortaya. Ben artık bilmiyorum ki sensiz nasıl yaşanır. Ay ne olur. Duy sesimi sevgilim. Duy sesimi. Mustafa!
Maria hadi canım hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır. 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 Bulacağım seni. Bulacağım seni. Bulacağım. Bulacağım.